Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ne yapıyoruz? Bir şey yapmıyoruz. Maç atacağız. Şimdi şu arkadaşımı davet edeceğim. Eğer gelirse ona maç atacağım. Gelmezse umurumda olmaz. Şimdi buraya Piper'la girmek ne kadar mantıklı bilemiyorum. Takımda bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşım geldi. Şimdi maça başlıyoruz. Onunla biraz konuştum. Şimdi Sprout almış. Sprout. Ya kostümünü ben elmas vermezdim açıkçası. Brawl Pass için. Bence hiç iyi bir şey olmamış. Onun için kötü olmuş bence. Bu beni alacak kesin ha. Biliyordum ya, biliyordum. Allah Allah Allah, kurtuldum. Kurtuldum. Vallahi kurtuldum. İllahi kurtuldum. Niye oraya kapattın ya? Allah, bu orayı açabilir ya, doğru. Kapatman gerek. Uy, adama bak. Adam çok güzel hareket yaptı orada. Şu an orada on yüklü bir tara var. Fazla eee, şeye girmeyeyim ben. Allah, nani varmış. Şöyle abi, biz şu takımı eritiriz ya. Ben öyle düşünüyorum. Gelme bana. Şu köşeden gideceğim ve o takımı eriteceğim. Ama tabii ki de arkadaş şimdiye doğmuştur. Aslında bizimki bir tane vurabilse. Şöyle koydum ayımı. Bastım şeyi de. Hoppala, bir takımı erittik. Ve öldü. Niye öldün ki? Mallık yaptım. Evet. Büyük bir mallık yaptım az önce. Çıkıyorum. Tekrar. Savaşçı seçiyor. Shelly. Ne kadar doğru bir seçim bilemiyorum.
Şimdi aslında ben şu an ana hesabımda da oynuyorum. Ana hesabımda Brawl Pass'in bitmesine e, çok az kaldı. Poco'yla on maç yaptığımda Brawl Pass bitiyor. Tamamlanıyor yani. Artık oradaki beş yüzü de Daryl'ı da maxlayayım artık. Yeter. Daryl'ın hemen de şey var. Tiknaz Daryl vardı. seksen elmastan e, otuz dokuz elmasa düşmüştü. O ara almıştım. Çin şeyi gelmişti. Ondan sonra da bir şey yapmadım yani. Ne yapabilirim? Ara sıra giriyordum. Herhalde kostüm var diye hep bana çok daldılar. Hep bana oynuyorlardı. Şu, e, şu an arkadaşımın kullandığı P S G şeyle ana hesapta bende de e, bir tane Kerem diye arkadaşım vardı ya, maç atmıştık onunla. Onda da var. Biz üçümüz aynı anda bunu kazandık. Üç kişi girmiştik. Ve yavaşlattı. Vurduk. Reis. Bak benim ayım var. Ayım. Ayı yok ki. Şöyle biraz uzaklaşalım. Ro-, e, robot onlara gitsin. Aha. Allah, robot bize geliyor. Ya kesin yine sıkışacağız ya. Şu, şöyle kaçacağım. Aa, şu takımı eritelim mi? Eritemeyeceğiz. Bizim Arda orada ölecek kesin. Aynen öyle. Şimdi benim kaçabileceğim bir yer yok. O yüzden evet evet, aferin Rosa be, aferin Rosa. Rosa çok iyi bir hamle yaptı orada, gitti kendini öldürdü. Şimdi biz o takımı eritelim. O takım gitsin, kupamızı alalım. Ya neden bana oynuyorsunuz ya? Ya her zaman üçüncüyüm ya. Kardeşim sana, ay pardon, yanlışlıkla attım. Dur davet et. Kardeşim yanlışlıkla attım be. Heh, savaşçı önereceğim. Kardeşim sen burada ne alsan El Primo al, El Primo. El Primo. Arkadaşlar kanalıma da abone olursanız sevinirim. İleride, e, ürün tanıtımları yapmayı düşünüyorum. Yani öyle planlarım da var. Ama işte tabii kanalımız büyürse onları da yapmayı düşünüyorum.
Dynamike. Almayayım seni bak. Yallah. Uhu. Bizim El Primo tamam abi öldün, çık. Hop. Hayırdır lan? O kadar da kolay yere değil. Hop hop hop. Şurada nanicik var. Nanicik. Cik cik. Nani alayım mı? Hop hop hop. Seni öldüreceğim artık. Sen, sen öldün, öldün, öldün. Bum. Öldüm. <clears throat> Tamam, şu takıma eridi. Hadi bakalım eritelim. Hadi be. Adamların nanisi doğdu ya. Öldüm. Oh. Şuraya ayı attım. Ve ara ayı eridi. Kül oldu ayı ya. Ayı ultimiz kül oldu. Ve bizim takım da kül oldu. Oradan kaçabilecek mi? Kaçamayacak. Kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir kupa kasamadım ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Karakter değiştirdim. Artık olmuyor. Frank'e geçtim. Zaten çoğu karakterim kasılmamış olduğu için kasılmışlar da az. İstesem ben bugün bunu sekiz bin yaparım. Yani kupa olarak sekiz bin. Şey, savaşçı olarak demiyorum. Onu da anlıyorsunuzdur inşallah. Ve şu takım kurtuldu. Şu takımı kilitleyeceğim de bir dursalar diyecekler ama bunu bize saldırıyorlar. Niye? Mesela kilitlendiniz. Bum. Allah, ben de ölmüşüm. Arkadaşım yapma şöyle işler ya. Ya niye adama direkt saldırıyorsun? Takım arkadaşın ölmüş gitmiş hala saldırıyor.
Ya yok ya vallahi oynan, oynanmıyor ya. Böyle oyun mu olur ya? Aha Kerem de geldi. Davet etmem gerek Kerem'e. Kat, katılma istek öneririm, takımın dolu. Şöyle. Şu bir dakika çıkayım. Katılmak istiyorum buna. Bir dakika. Evet arkadaşlar, son olarak da bir tane savaş topu girelim. Hiç iyi oynayamadım. Tamam mı? Hiç. Bir maç bile win gelmedi. Bu maçı da kaybedeceğim ve çıkacağım. Ondan sonra kanser olacağım zaten. Ne biçim oyun ya. Ya Allah aşkına insan bir kere kazanır bari be. Bir kere ikinci olur, bir kere birinci olur be. Anladık üçüncü olduk, üç, üç, dört, beş anladık ama bir kere bari ya. Lan sen de belanı var ya. Ulan tek girsem yirmi kupa kasmıştım be. Doğru düzgün karakterleri de yükseltemiyoruz ki artık. Brawl Pass'i getirdiler. Artık kutulardan bir iki güç puanı çıkıyor artık sadece ya. Böyle şey mi var? Bu oyunu da şey yaptılar. İlk çıktığında bu oyunda çok tuttu. Ondan sonra dediler ki ben daha fazla para istiyorum. Hemen Brawl Pass'i de getirdiler, oyunun içine ettiler. Şimdi ben bunu açıkça söylerim. Böyle şey olmaz yani. Ne güzel kutular vardı. Kutuları biriktirebiliyordun, sonra açabiliyordun. Şimdi ne var? Neyse ya. Aman yarabbim. Şimdi beş yüz jetonda bir tane büyük kutu kazanıyoruz ya. beş yüz jeton. Ulan biz yüz jetonda beş tane küçük kutu alıyorduk be. İçinden paranın çok fazla çıkardı. Şimdi ne çıkıyor? Şey çıkıyor. Söyleyeceğim ama neyse. Allah Supercell hiç adaletli değilsin. Tamam mı? Ya ne oluyor be? Böyle iş olmaz olsun be. Bitti gitti. Kül oldu. Gel lan buraya. Oğlum şu topu bir atın artık be. Oh be.
Ee, şöyle buradan iki yüz can ve tamam. Öleceğiz. Bu oyunu artık para yatırmadan hiçbir şey yapamazsın ya. Vallahi. Ya kardeşim takım arkadaşından mı başka şeyden mi anlaşılmıyor da ya. Artık yeter ya. Bir kez kazandırır insan. Sadece bir kere ya, bir kere. Canım sıktı oyun ya. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.